Duydum, onlara da cevap veremedim.
Basit.
I'm coming.
Temiz.
Buraya.
Sen be- bela mı atmak istiyordun?
Plenty. Şurada şurada.
Tam bir side bir elbow.
Sage'in sesi.
altmış dokuz.
Bir şey dedi dedi anlamadım.
Gençleştim resmen.
Spike düştü. Chamber nerede acaba? Döneyim mi?
Bence Jett burada da Reyna'yı görmedim. Jett buradaydı.
Oğlum
Buralarda Reyna'yı görmedim.
Spec Mid'de biri.
Vur vur Jett'i vur.
Reyna da burada. Spectre'yle sık. Ben B'ye gidiyorum.
Mid'e mi döndü?
Son otuz saniye.
Dönüyorlar.
Umarım gelmemiştir.
Spike yerleştirildi.
Ya amma şey oynuyorlar ya. Hadi be kardeşim ya. Üf.
Burada.
Ayakta kalan son oyun.
Ya!
Bir düşman kaldı.
Heaven çıkabilir. Smoke var mı?
Var. Da nerede ki?
Bakmak yok. Geliyor, tut. Spike A'da
Spike düştü gene. Arkana dikkat et. Bak bakmıyor kimse.
Arkam gelir ha.
Kim? Kimsenin umurunda değil sanki. Ha, onu da söyle.
Hepsi burada, hepsi burada.
De burada.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Geliyor, tut. Hallettim.
Vuruyor.
Oğlum arka mid geldi. Mid mid mid. Lurker mi, Jett mid şeyimiz var. Entry'miz var.
Yerleştirildi. Ayakta kalan son oyun.
Nasıl ölmez? Gösterme istersen.
Gizlice bakmak yok. İzini bul. Öldün çık. Bir düşman kaldı.
Ne oldu bitti.
Öyle.
Bravo.
Neyse. Kaç kaç.
Gittim mi sandınız?
Claw bir can ama can alır. Sky'dan yüz yirmi vurdum.
Göre.
Hadi be kardeşim, vurun şunları ya. Çok basitler.
Mid kalabalığı. Tüh, bir birim olsa var ya ulti yapıştırmıştım şuraya.
Pompalı onları hadi. Bravo.
Sage kaldırabilir misin?
Sesi kapalı çocuğun, duymuyor duymuyor. Yorun da sesi kapalıymış. Aa, bu ne böyle?
Derken baba geri döndü oyuna bir anda. Pompalım var.
Mid biri. Biri midde. İşte yapmayın. Bizim bez girmiş.
Sana geliyorlar. Mid'den sana geliyor galiba.
Bura var.
Ölmesene, ben bak main'den geleceğim.
Ulti atacak.
Bakmak yok.
At da bana gelsinler.
Çekilin yolumdan.
Hep.
Birini vurdum. Şimdi eğlenme sırası bende.
Rox altmış vurdu. Heaven'da altmış vurdu.
Helal.
Niye sesiniz kapalı guys?
üç. Lan üç.
Arkadaşlar.
Biri midden geldi.
Öl Dur geliyorum.
Biri midde. Flash atar bek. Şerifi var.
Gel gel birlikte çık benimle. Çık benimle. Kaçtı.
Körüm.
Kaçtı mı?
Flash'ı yok. Şerifi vardı çünkü. Gel gel sayda gidelim. Buraya gelecek.
Al Spike al.
Gel gel. Kız duymuyor ki beni, boşa konuş. Ben o onu biraz bir yorum o spike.
Sky mid'e mi kaçtı? A arkasına mı kaçtı? Onu anlamadım ya.
Mide gitti ya. Bak Şerif'le sık.
Vurdum onu.
Bak ben onu vurmuşum da.
Geri zekalı.
Alarm botu çıktı. Sis atıyor.
Oraya taretim bakıyor. Oraya bot koy.
Var City City.
İkisi de mi orada?
Evet bana sıkıyor, kutu arkasındayım.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Arka gelmiştir he.
Bu Spike Sage'ine nasıl döneceğiz?
Oğlum şu vandalı vermeyin lan.
Smoke'un var.
Ama bak ben şu vandalla oynarım bu roundu. La canım kalmadı canım. Dön arkadaşım dön hadi.
Mid'e dikkat etsene Reyna.
Bak vandalım var, onu vermeyin, gelin peşimden.
Saniye.
Tamam can çektim, devam.
Arka var, arka geliyor bir tane.
Sis atıyorum.
Arka derken.
Geldi. İkisi de arkada.
Atın. At, bas bas bas.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Vandal düştü. Sakin be.
Ne? Ne kapı vuruyorum. E keşke orada durmasaydın. Zaten canın az.
İşte bir tanesini vurdum da öteki çıktı ya.
Ya bu kapı vuruyorum. Nasıl ölmüyor ya? Reyna niye öldün? Bir tek sen konuşuyordun.
Solda vardır ha. Ben sola bakacağım. Geliyor.
Dur dur. Vuracağız onu. Gel. Ya bundan nefret ediyorum.
Düz yirmi. Spike bende.
Var önün var. Jet de orada. Bak ikisi de site.
Bir düşman kaldı. Ellerinden gelen bu muydu? Anlıyorum.
Yatın bakayım aşağı.
Ultim hazır.
Birinde operatör var da.
Gittim mi sandınız?
Yoruldu. Paraya bak. üç bini var. Buna yak
Üstü kalsın.
Hadi oyna buraya, oyna, vurduk iki.
atayım mı ulti?
Girin içeri abi.
Yakala.
Geçti geçti. Ya alacağımız roundu verişimize bak ya. Reyna Reyna sen duy bari ya.
Ha buyur kanka.
Al Spike'ı gel, onlar oynasın kafasına göre biz oradan fakeleyelim.
Aldım. Tamam tamam. Tamam.
Duymuyorlar zaten.
Geliyorum.
Shift shift.
Eyvallah. Sağ ol. Yakına geldiyse bilmiyorum.
Tamam gel yavaştan yürüyeceğiz.
yüz on yedi öldü.
Kafayı yersin ya, kafayı yersin ya. Siz ne yapıyorsunuz abi midde? Sage'in ultisi de yok ya, nasıl satayım ya.
Az önce.
Ya arkadaşlar ya.
Bence bunlar win trade falan yapıyorlar biliyor musun?
Ya bu Elo'da da win trade varsa bunların da ağzına sıçayım ya.
Bak ben bu iki tane normal mi? Hayır.
Ben direkt özürlülükle yorumluyorum.
iki B var. Gözük. Biri mid linkte. Bir ta Skye da burada galiba. Kutu. Bence girme. Bak Skye
Flash'ını açacağız Reyna gel.
Yok ki kanka.
mid gel.
Tamam B'ye gidin. Hepsi A diyor Yoru. Bilmiyorum niye öyle diyor da Claw burada oğlum. Nerede bunlar?
Mid'de. Ay ikisi mid, ikisi mid, ikisi.
Mid'de. Bak bak vuruşa bak kanka.
O da mid.
Ya gidip ölüyor. Bak gidip ölüyor oğlum.
On el fazla bile almışız.
Evet biz nasıl aldık? Vur onları, vur onları. O da az, o da low.
Adamların hiç isabet oranı sekmiyor kanka. Görüyor musun Klo? Ben anlamadım bu oyunu ya.